Sayın Profesör Doktor Celalettin Kocatürk bizlerle olacak. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar Kenan Bey.
Merhaba. Ee, bize hiç bilmeyenler için bu asbest meselesini anlatır mısınız acaba? Asbest meselesi nedir? Sürekli böyle özellikle haber sitelerinde duyuyoruz, görüyoruz. Farklı alanlarda insanlar konuşmaya başladı. Bu nedir acaba? Hiç bilmeyenlere anlatır gibi anlatır mısınız?
Elbette. Şimdi bu asbest ve asbest türevleri doğada bulunan, toprakta bulunan bir mineral. Oldukça dayanıklı bir mineral. O nedenle de sanayide çok uzun süreler kullanılmış. Ee, ve sonradan bin dokuz yüz altmış yılında ilk defa akciğer zarı kanserine yol açtığı, ilerleyen yıllarda da akciğer kanserinin e, riskini arttırdığı ve solunum yetmezliğine, göğüs kafesinde e, zorlanmaya ve o bölgede o zarda kireçlenmeye bağlı solunum sıkıntılarına neden olduğunu e, görünce birçok ülke yasaklamaya başlamış. E, Avrupa Birliği'nin birçok ülkesi iki bin iki bin beş yılları arasında yasaklamış örneğin. Türkiye'de ise otuz bir Aralık iki bin on tarihinde çıkan bir yönetmelikle yasaklanmış. İhracatı da, ithalatı da, üretimi de, kullanılması da yasaklanmış. Ancak o tarihe kadar ülkemizde doğada da bulunan bir mineral bu. Yaygın olarak da bulunuyor ülkemizde. Ee, özellikle Eskişehir, Ürgüp, Kütahya, Sivas, Kayseri yöresinde. İkinci sıklıkta da şu anda deprem olan bölgemizde, yani İskenderun'dan Elazığ'a kadar olan o fay hattı boyunca tüm il ve ilçelerde neredeyse bu mineral toprakta var. İşte bu e, buradaki yaşayan insanlar genellikle bilirler. Ak toprak, işte çelen toprak, höllük toprağı falan gibi diğer isimlerle de e, anılır. E, o bölgede e, özellikle kırsal alanlarda boya malzemesi olarak çok kullanılmıştır. Sıva malzemesi olarak kullanılır. E, ya da işte dayanıklılık gerektiren diğer e, kaplama malzemelerinde hep kullanılmıştır. Sanayide de o bölgenin e, halkı bunu kullanıyor zaten. E, kerpiç gibi, e, sıva gibi e, kullanılmış ama kerpiçle e, alakası yok. Bu başka bir madde. E, bir de sanayide kullanılmış. Niye? O kadar çok dayanıklı ki. E, yüksek ısıya dayanıklı, kolay kolay çözülmüyor, bozulmuyor. Onun için de çimento sanayinde, e, inşaat sanayinde, su borularında, e, izolasyon malzemelerinde, seramik malzemelerinde, marle, izocam, eternit, fren balatalarında, gemi sanayinde yaklaşık üç bin tane ürünün içerisinde e, asbest, asbest türevleri kullanılmış. Şimdi bunların e, yıllar içerisinde görülmüş, işte biraz önce bahsetmiş olduğum zararları, o nedenle de vazgeçilmiş. Hala ama dünyada kullanılmaya devam eden yerler var mı? Var.
Örneğin Güney Afrika'da hala kullanılıyor. Rusya'da, Kazakistan'da, Çin'de hala kullanılıyor ama e, zararlı olduğunu biliyoruz. Bu asbest bir tane madde değil, yaklaşık alt, iki ana gruba ayrılıyor. Onlar da kendi içerisinde işte mavi asbest, kahverengi asbest diye Türkçesi olan birçok e, altyapısı var. E, bunların da içerisinde en tehlikelilerinden bir tanesi de erionit. Erionit de yine bu fay hattının geçtiği bu deprem kuşağında ki o e, toprakta ne yazık ki bulunuyor.
Evet, bu nasıl e, toplanmalı, nasıl kurtarılmalı, ne, neler yap, yapılmalı acaba? Çevre Bakanlığı Bakan Yardımcısı Mehmet Emin Birpınar e, şey demiş, ne derler ona, bir uzun uzun tweetler atmış ama kendisi özellikle bu atık yönetimi meselesiyle ilgili, molozların çıkarılmasıyla ilgili olarak e, enkaz yönetimiyle ilgili titizlikle çalışıyoruz demiş kendisi. E, geçici alanlarda e, depolama alanları oluşturulmuş. İşte çevreye duyarlı halde e, bu molozlar e, etrafa bırakılıyormuş diye bir açıklama yapmış ama bu nasıl şey şey yapılmalı acaba? Bu e, özellikle molozlar, moloz yığınları, onun bir e, bir yöntemi var mı bilimsel olarak?
Elbette. E, şimdi e, öncelikle teması önlemek gerekiyor. Bu depremden önce de biz en çok e, özellikle de kentsel dönüşüm sırasında e, açığa çıkan asbestin e, maruziyetinin önlenmesi için sürekli uyarılarda bulunuyorduk. E, yirmi altı Eylül Mezotelioma Farkındalık Günü'dür. O gün gerek ben, gerek diğer meslektaşlarım, gerekse e, birçok dernek, meslek örgütleri, e, Asbest Döküm Uzmanları Derneği, Göğüs Cerrahisi Derneği, Toraks Derneği, Türkiye Solunum Araştırmaları Derneği, Türkiye Mühendisler Mimarlar Odası gibi e, dernekler sürekli asbeste e, ilgi çekmek ve farkındalık oluşturmak için aslında e, bildiriler yapıyordu. Sosyal medyadan ya da işte e, diğer basın toplantılarından, ama yeterince ilgi çekmedi sanırım. Halkımız herhalde şöyle söyleyince daha iyi hatırlayacaktır. Bazen asbestli gemiler geliyordu Türkiye'ye. Örneğin iki bin on yılında e, Türkiye'de e, bu e, asbestin üretimi, ithalatı, ihracatı yasaklandığı yıl örneğin sadece o yıl iki yüz otuz küsür tane gemi gelmiştir gemi sökülmesi için. Onların birçoğunda da asbest kullanılıyordu. Çünkü eski e, gemi sanayinde hep asbest kullanılmış. Şimdi hatırlayın, o tarihten sonra da neredeyse her sene olmasa da iki senede bir işte asbestli gemi geldi. İşte bu e, Türkiye'de mi sökülecek, bunun zararı nasıl önlenecek diye sizlere hep haber yaptınız. E, bu sanayideki kullanımının zararlarının azaltılmasına yönelikti. Orada kırsal alanda özellikle kullanılan alanlarda ne oluyor? E, solunum yoluyla özellikle bulaşıyor Kenan Bey. Yani o boya malzemesi olarak kullanılmış, sıva malzemesi olarak kullanılmış. Çoğu insanlar orada doğmuşlar. E, her nefes alıp vermede, özellikle de tozulma sırasında işte e, yoldan geçen bir arabanın o e, e, asbesti havaya kaldırması ya da Köydeki diyelim ki hayvanların otlanması için oradan e, hayvanların geçmesi sırasında, o tozlanma sırasında o asbestli e, lifler, mineraller solunuyor. Solununca da akciğer aracılığıyla akciğer zarına gidiyor. Şimdi biz onları önlemek için birçok tedbirler e, önermiştik. Hatta bu konuyla ilgili Sağlık Bakanlığı'nın önderliğinde ve Eskişehir Tıp Fakültesi'ndeki e, e, hocalarımızın önderliğinde e, asbest e, stratejik e, planı hazırlandı iki bin on ikide ve birçoğu azaltıldı. Ama şimdi mevcut durumdaki bu inanılmaz büyüklükte bir e, enkaz var. Şimdi bizim buna çok iyi dikkat etmemiz gerekiyor. E, eğer bu enkazı kaldırırken havadaki e, asbest yoğunluğunu ölçersek, bir de maddedeki asbest yoğunluğunu ölçersek ona uygun tedbirler alabiliriz. Yani o tozulma sırasında ortama ne kadar asbest çıkıyor? O partikül miktarını hesap etmemiz lazım. Ve ona göre orada çalışan, merkezde çalışanlara bir kere uygun maske ve kıyafet vermemiz gerekiyor. Uygun maske nedir? İşte bu e, partikülleri hiçbir şekilde solunmasını önleyecek olan, belki tam yüz maskesi, belki yarım yüz maskesi olabilir. Bu partikülün miktarını maddedeki ve havadaki miktarına bağlı olarak önerilir, değiştirilebilir. Ya da F F P üç ya da N doksan dokuz, N yüz denilen maskeler olabilir. Birazcık daha uzağında konsantrasyon eğer azaldıysa o çevrenin birazcık daha uzağındaki kişiler ya da orada, e, yaşayan, çadırda yaşayan, hala devam eden halkımız örneğin N doksan beş maske kullanması belki yeterli olabilir ama bunları söyleyebilmek için önce ölçümünün yapılması lazım. Yani o molozun içerisinde, o enkazın içerisinde ne kadar yoğunlukta asbest olduğunu bilmemiz gerekiyor. İkinci olarak o çalışan kişilerin mutlaka tulum, uygun tulum giymesi lazım. Uygun çizme giymesi lazım, gözlük takması lazım ki kıyafetlerine sinen o asbesti sürekli olarak solumaya maruz kalmasınlar. O kıyafetlerini uygun bir şekilde değiştirsinler. Bu çok önemli. Bir diğer, e, önemli şey de o tozulmanın önlenmesi lazım. Onu mutlaka sulama yapmak gerekiyor. Yani o tozu tekrar yere indirmek gerekiyor. Ve tabii bu konuda tekrar söylüyorum. Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın aslında yönetmeliği var. Sizin de az evvel Bakan Yardımcımızın söylediğini tekrarlamak lazım. Bu konuyla ilgili çok sayıda yönetmelik var. Bu yönetmeliklere eğer uygun kaldırılırsa risk çok azalır. Ama benim sahada gözlemlediğim kadarıyla bu yönetmeliğe yüzde yüz uyum ne yazık ki çok yapılmıyor. O, o bölgede çalışan, enkazı kaldıranlar, en yüksek riskli olan kişi.
Hocam biz de gördük vallahi ki hiç bir sadece bir maske vardı insanlarda, bazılarında, özellikle kepçe operatörlerinde. Bölgede ilk yedinci sekizinci gün biz de bölgedeydik. Ee, orada hiç öyle bir uyanı pek görmedim ben yani. Sulama da yapılması gerekiyor anladığım kadarıyla.
Evet. Şimdi Kenan Bey, bu normal maske de yeterli değil. Bu özellikle maskelerin kullanılması gerekiyor. Toz tutucu maskeler var bunlarla ilgili testlerden geçirilmiş. Çok profesyonel maskeler bunlar. Bu en yoğun olan yerde o maskelerin mutlaka kullanılması, uygun kıyafetlerin giyilmesi gerekiyor. Taşıyanlar, sonra bunları e, kamyonlarla taşıyanlar var. Sonra da o molozu e, taşıdıktan sonra döküm yeri var. Biraz önce bahsettiğiniz. Döküm yerinde de çok ciddi bir tozuma ortaya çıkıyor. Ve rüzgarın yönüyle o toz o insanların yaşadığı yere doğru gidiyor. Dolayısıyla bunun çok iyi yönetilmesi lazım. Sadece asbest de değil Kenan Bey. Orada başka bir sürü başka sıkıntılar var. Onun içerisinde bir sürü ağır metaller var, mikroorganizmalar var, başka partiküller var, havayı kirletici. Bunlar da kalp sağlığını ve akciğer sağlığını çok tehdit edici şeyler. Ve o ağır metaller diyelim ki döküldü toprağa, e, yağmur yağdı, o toprağa karışacak. Suya eğer atılıyorsa ki umarım atılmıyordur, oradaki bütün besin zincirini denizdeki değiştirecek ve ağır metal zehirlenmesine yol açacak. Dolayısıyla bu çok titizlikle sürdürülmesi gereken bir çalışma. Depremin ilk günlerinde hatta bize bazı takipçilerimiz biraz serzenişte bulunuyorlar. Niye depremin ilk günlerinde bunları söylemediniz diye. Söylüyoruz, yıllardır söylüyoruz. Yeni değil ama daha yeni ilgilerini çekti. Hatta ben de Adıyamanlıyım, o bölgeye gittim. Orada maske kullanılmadığını görünce ayın sekizinde, dokuzunda, onunda, on ikisinde, on üçünde yayınlar yaptık. Sosyal medyada duyurduk, birçok televizyon kanalında da ama sonradan birazcık enkaz o zaman kaldırılmaya başlanmamıştı. Bu kadar da tozulma yoktu zaten. Risk de yoktu, yağmur vardı, kar vardı. O zaman çok da panik yapmaya da gerek yoktu ama buna rağmen uyarmıştık. Asıl şimdi o tozuşmanın olduğu, enkazın kaldırıldığı dönemler, sizin de işte gittiğiniz yedinci günde bahsettiğiniz enkaz kaldırılmaya başlandı diye o tozmayı, tozlanmayı görmüşsünüzdür siz de.
Evet. Evet, şu an hocam mesela şu an bakın ekranda da ekranda da görüntü var.
İşte bu tam bu aşamada
En az bir hafta on gündür böyle görüntüler var.
Evet.
Yani sulama çok az yerde yapılıyor benim gördüğüm. Ya her gün gelen haberlere, şeylere bakıyoruz bir şekilde ama e, çok çok az.
Evet.
Hadi hani sulama bir nebze olsun dedim.
Evet.
Ne yapabilirler? Herkese ma- eldiven, maske, işte tulum verirler mi? Giyer mi insanlar? Onu, orasını da bilmiyoruz. Bir de öyle bir şey var. Ya ne olacak ki biliyorsunuz bizde şeylik var. E, biraz çok önlem almıyoruz bu, bu tarzda konularda. Özellikle hava yoluyla e, bulaşan hastalıklar hastalıklarla ilgili. E, umarım yani önlem alıyorlardır. Yoksa bu hani bir anda da çıkmıyor değil mi hocam? Bu önümüzdeki yıllarda e, böyle bir anda şey gibi olmuyor işte yarın bugün asbeste maruz kaldığın ciddi manada yarın belli etmiyor onu. Uzun yıllarda karşına çıkacak bir sorun bu.
Kesinlikle öyle. Ee, on ila elli yıl arasında e, bekleme periyodu var, sinsi bir periyot var. on ila elli yıl sonra ortaya çıkıyor. En genç hasta yirmi altı yaşında. Yine bu bölgelerde yaşamış doğmuş bir e, hasta. on yıllık bir maruziyetten sonra ortaya çıkmış. E, burada şunu söylemek lazım. E, peki e, ne kadarlık soluduğumuz zaman, ne kadar süre soluduğumuz zaman, ne kadar yoğunlukla soluduğumuz zaman bir risk alıyoruz? Bununla ilgili yapılmış hiçbir çalışma yok. Şöyle çalışmalar var. Ne kadar çok yoğun kalırsa asbeste, ne kadar uzun süre yaşarsa o insanların o kadar uzun süre e, risk altında olduğunu ve bundan dolayı da yaşamlarının riske girdiğini biliyoruz. Örneğin Türkiye'de bu size bahsetmiş olduğum e, yörelerde yaşayan e, insanların, hatta bazı köylerdeki ölümlerin yüzde ellisi sadece akciğer zarı kanserinden olmuş. Hatta bazı köyler bu nedenle boşaltılmış. O kadar yoğun ki o e, mineral o bölgelerde. E, şöyle anlatalım. Türkiye, dünyada e, görülen ortalamanın, zaten bu enkazdan bahsetmiyorum. Bu, bir, bir ay öncesine dönelim. E, yirmi gün öncesine dönelim. Türkiye sekiz kat daha fazla görülüyor Türkiye'de akciğer zarı kanseri. Bu asbest maruziyeti nedeniyle. E, ve e, normalde yüz bin kişide her yıl e, ila on kişide görülür bu hastalık. Her yıl için insidansından bahsediyorum. Türkiye'de bu risk e, e, yüz yirmiye e, hatta bin iki yüze kadar çıkıyor bazı yörelerde. Yani o kadar yoğun zaten. E şimdi bu kadar inanılmaz büyüklükte bir e, enkaz var. İnanılmaz büyüklükte bir moloz var. O nedenle bunu çok iyi yönetmemiz lazım. Sadece asbest için değil, diğer, biraz önce bahsetmiş olduğumuz diğer riskler için de çok iyi yönetmemiz gerekiyor ki uzun dönemde e, depremden başka risk e, faktörleri oluşmasın. O nedenle de farkındalık e, yaratmak için sizin de bizim de hepimizin çaba göstermesi gerekiyor. E, ama tekrar tekrar söylüyorum, şunu belirtmekte fayda var. Orada ilk iki üç gün enkaz kaldırma çalışmaları değil de kurtarma çalışmalarında bulunan çok sayıda gönüllü oldu. Genellikle onlar maske takmadılar. E, hatta altta bir can olduğu için hemen bir an önce onlara ulaşma telaşıyla birçok önlem de almadılar. Eldiven bile giymediler. Elleri kesildi, belki tetanoz riskleri olduğu halde onu göz ardı ettiler. Tamam, bu kabul edilebilir. Zaten iki üç günlük bir maruziyetten de bu e, akciğer zarı kanseri e, gibi bir e, sonuç çıkmaz. Bir paniklemeye gerek yok. E, öyle bir e, sıkıntı olmaz, merak etmesinler. Burada uzun süreli ve yoğun maruziyetin risklerinden bahsediyoruz. Bunlar da en çok bu enkazı kaldıran, taşıyan ve depolama süreci içerisinde çalışan e, arkadaşlarımız, işçilerimiz, oradaki görevlilerimiz, onları mutlaka çok iyi korumamız gerekiyor.
Evet hocam, ağzınıza sağlık. Vallahi tane tane anlattınız. Umarım e, birileri duyuyordur bunu. Hani bazı şeyler hiç görülmüyor biliyorsunuz. Şey gibi bu depremde işte ihtiyaç nedir diye insanlar sorarlar böyle. İşte temel ihtiyaçlar var ama bir de görünmeyen ihtiyaçlar var. Evet, orada bir şekilde molozlar, enkazlar kaldırılıyor ama bir de böyle de bir sıkıntı var bölgede. Ee, yani hiç pek uyanı ben görmedim ama umarım e, Mehmet Emin Birpınar Bey, Çevre Bakan Yardımcısı kendisi, Umarım her alanda enkaz kaldırma çalışmaları yapılırken bunlara dikkat ediliyordur diye umuyorum. İnşallah öyledir. Ee, çok çok teşekkür ederim.
Kenan Bey, bir hatırlatmada, evet, belki yani gözümüzü korkutmak için söylemiyorum bunu ama konunun ne kadar önemli olduğunu, ne kadar ölümcül bir hastalık olduğunu anlatmak için söyleyeceğim bunu.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Bu asbestle e, ilgili hastalıklara tabi olan, maruz kalan kişiler ne yazık ki bunları zaten biliyorlar, yaşıyorlar. Ama bu hastalığın yüzde yüz bir tedavisi yok. E, hiç tedavi etmezseniz ortalama yedi on ay içerisinde, işte e, destek tedavisiyle ilaçla tedavi ederseniz ortalama on iki ay içerisinde, ilaç ve ışınla beraber on sekiz ay içerisinde, ameliyat ederseniz yirmi dört ila otuz ay içerisinde, hem ameliyat hem ışın hem ilaç tedavisi verirseniz otuz ay içerisinde ne yazık ki hayat son buluyor. Yani bu kadar önemli bir hastalık. Evet, herkes yakalanıyor mu? Hayır. Nadiren yakalanıyor ama o kişinin yakalanmaması için bizim çaba göstermemiz gerekiyor. Çünkü ne yazık ki yüzde yüz tedavisi olmayan çok az sayıda hastanın tam olarak iyileşebildiği bir hastalık. O yüzden hepimizin hem asbest için, hem kalp hastalıkları için, hem kronik akciğer hastalıkları için ve diğer ağır metal zehirlenmesi ve buna bağlı oluşabilecek olan hem çevre hem de insan sağlığı ile ilgili riskler için tedbirli davranmamıza yarar var.
Evet, Profesör Doktor Celalettin Kocatürk, çok çok teşekkür ederim. Bence çok önemli bir meseleye değindik bugün. Umarım e, bu sesimizi, bu yayını da duyarlar ki önlem alırlar insanlar. Çok teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun.